Sayın Sabuncu, size şöyle bir soru yöneltmek isterim. Günümüz şartlarında biliyorsunuz Doğu'da savaş içerisindeyiz. Meslek mensupları Türkiye gerçekten güç durumda. Ben diyorum ki Türkiye savaşla karşı karşıya kalmışken meslektaşların durumu ne konumda? Sizler ne sıkıntılar çekiyorsunuz? Yani hizmet verirken, tahsilat yaparken ne güç ortamlarda yaşıyorsunuz? Bir zorluk yaşıyor musunuz?
Teşekkür ederiz Sayın Sümer, bize bu imkanı verdiğiniz için fikirlerimizi ve programımızı meslektaşlarımıza ulaştırmak açısından çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şunu belirtmek istiyorum başta. Yıllardan beri var olan oda yönetimi, çağdaş olarak kendini tanımlayan grup, meslektaşımıza hep şunu söyledi. Biz siyaset yapmıyoruz. Biz hiçbir şekilde siyaset yapmayacağız ve yapmıyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Biz bir kere Atatürkçüyüz. Kemalist devrimi savunuyoruz. Vatanımızın birliğini, bütünlüğünü savunuyoruz. Cumhuriyetin kazanımlarına sahip çıkıyoruz. Dolayısıyla biz bu konularda her zaman siyaset yapacağız. Ama hiçbir siyasi partinin arka penceresi olmayacağız bunu yaparken. Bunu siyaset yapmıyoruz derken arkadaşlar, Çağdaş Grup, seçim öncesi bugün devletin, ordunun Doğu'da PKK terörüne karşı verdiği mücadeleye sebep olan 7 Haziran seçiminde HDP'ye giden oylardan dolayı kendilerinde bir güç kuvvet bularak hendekler kazıp bomba döşeyen bir terör örgütünü destekleyen HDP Genel Başkanı odaya, yani bizim odamıza misafir ettiler. Şimdiye kadar hiçbir siyasi parti <laughs> yapılmayan bir şey o dönem 7 Haziran seçimlerinden önce sanki HDP'yi desteklermişçesine bir parti genel başkanına açılmış oldu. Dolayısıyla biz herhangi bir partinin dediğim gibi arka bahçesi olmayacağız. Bugün Doğu'da evet bir savaş var.
Yani Doğu'da savaş var iken burada her şey güllük gülistanlık mı siz meslek mensupları açısından?
Değil tabii ki. Olur mu? Yani Türkiye'de zaten ciddi bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizin yansımaları var. Doğu'daki savaş Esas olarak vatanın birliği ve bütünlüğünü sağlamaya yönelik vatan savunması düzeyinde bir savaş. Dolayısıyla vatanın birliği ve bütünlüğü ne kadar sağlanırsa biz de mesleğimizi o oranda icra etmeye çalışırız. Var olan tabii <laughs> iktidarların politikalarına bağlı olarak. Yani bizim için esas vatanın birliği ve bütünlüğü.
Yani
Yani orada tabii birçok meslektaşımız bu savaşın getirdiği problemlerle karşı karşıya sıkıntılar yaşıyorlar. Ama bizim yaşadığımız, yani Türkiye'nin bütünü içerisinde baktığımızda yaşadığımız sıkıntı esas olarak ekonomik krizin bizlere getirdiği dayatma. Dediğim gibi biz bu konularda siyaset yapmaya devam edeceğiz. Her zaman iktidarların meslek camiasını, meslektaşımızın hakkını, hukukunu koruma noktasında politikalar, programlar, tebliğler, düzenlemeler yapmaları noktasında bir mücadeleci fonksiyonumuz olacak. Şimdi bu şeyi var olan, yani genel olarak hani sırf savaşla indirgenmemesi gerek belki. Türkiye'nin genel olarak siyasi yapısı itibariyle bakıldığında bizim meslek olarak yaşadığımız sorunlar Türkiye'nin, ülkenin sorunlarıyla bütünleşmiş durumda. Yani ülkede yaşanan sıkıntı otomatikman bizim mesleki sorunlarımıza yansıyor. Dolayısıyla ülkede iktidarların uyguladığı politikalara bizim her zaman bir söz hakkımız doğmalı ki bizim meslektaşımız bu konuda yaşadığı mesleki sorunlarını çözme noktasında adım atabilsin. Biz de bu konuda <laughs> ağırlığımızı koyabilelim. Yani oda yönetimine, iktidara geldiğimiz zaman. Şimdi bu ekonomik kriz derken şunu da belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz küreselleşme, Avrupa Birliği filan bu politikalar hep şimdiye kadar savunuldu ve bizim oda yöneticilerimiz tarafından da çok savunuldu. Ve Yabancı sermayenin şu anda Türkiye büyük bir işgali altında. Dolayısıyla bizim küçük ve orta ölçekli firmalarımız bu yabancı sermaye ile rekabet etme koşullarını mümkün olduğunca zaten imkanları yok. O imkanları gittikçe de daha çok azalmakta. Bu yavaş yavaş küçülme pozisyonunda bizim de müşteri portföylerimiz küçülmekte. Dolayısıyla gelen iktidarlara karşı her zaman bizim söyleyecek sözlerimiz olmalı. Müşteri portföylerimizi genişletmek, özellikle de üretim ekonomisini savunmak noktasında. Çünkü üretim ekonomisi bizim işte hayvancılığımız, tarım, işte özelleştirme adı altında esasında Türkiye'nin ekonomisinin temel taşları olan kitler, bütün bunlar bizim müşteri portföyümüzü, potansiyelimizi küçülten unsurlar. Bizim o açıdan yabancı sermayeyi, küreselleşmeyi, Avrupa Birliği'ni savunmaktan öte Türkiye'de üretim ekonomisini arttırıcı tedbirlerin, politikaların, o politikaları hayata geçirecek iktidarların destekçisi olmak durumundayız.
Yani her yönden bizi etkiledi diyorsunuz.
Yani bu anlamda hep siyaset yapacağız. Dediğim gibi Cumhuriyet'in kazanımları, üretim ekonomisi, yani çağdaşlık şu değil. Çağdaşlık sadece laiklikle ifade edilecek bir şey değil. Çağdaşlık, Türkiye'de çağdaşlık bir kere bağımsızlık, bağımsız olmaktan geçiyor. Bağımsız olmak Atatürk'ün bize verdiği bir yol, harita. Dolayısıyla çağdaşlık bence Atatürk'ün, işte Kemalist devrimin ilkelerine sahip çıkmakla oluyor. Biz bütün ilkelerine sahip çıkıyoruz. Dediğim gibi sadece laiklikle sınırlı değil. Bizim çağdaşlığımız ya da işte Kemalist devrimi ya da Cumhuriyet kazanımlarını savunmamız bütünlüklü savunuyoruz ve sonuna kadar da bunun mücadelesini her platformda yapacağız. İktidarlara karşı da yapacağız. Çünkü Cumhuriyet olmazsa, vatan olmazsa, vatanın birliği, bütünlüğü olmazsa biz de olmayız. Ayrıca şimdi mesela yeni anayasa çalışmaları var.
Oraya gireceğim. Oraya gireceğim.
Tamam.
Lütfen teşekkür ediyorum.
İlave yapayım.
Ben de yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi Sayın Yeşilyurt, Doğuda savaş.
Evet.
Kuzeyde Rusya abluka altına almak istiyor. Böyle bir savaş ortamında, böyle bir gergin dönemde hükümetimiz de sağ olsun anayasa değişikliği yapmak için bir hayli efor sarf etmekte. Bu konu hakkında biraz bilgi verir misiniz? Neler yapılmak isteniyor?
Tabii ki Sayın Sümer, şimdi gelişmeleri hepimiz her yurttaş gibi izliyor. Biz de meslek mensupları olarak sorumluluk taşıyan kesimlerdeniz. Yani dolayısıyla bunu şunun için söylüyorum. Biz bu gelişmelere kayıtsız kalmaması gereken, kurumsal ve bireysel olarak kayıtsız kalmaması gereken, bu konuda sözleri olması gereken kesimlerin başındayız. En başındayız. Çünkü bir yanımız sorunuz içinde de olduğu gibi ekonomi.
Evet.
Bir yanımız Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'miz nereye gidiyor? Bunları her açıdan değerlendirmek durumundayız. O nedenle şöylece bir şimdi bir kere şunu sordunuz. Savaş varken ücretlerinizi işte almakta bu tarafta da olumsuz etkilenmeleriniz oluyor mu olmuyor mu? Mutlaka yansımalar olur ama bunlar esas değil, teferruattır bize göre. Söz konusu vatansa hakikaten gerisi de teferruat.
Evet.
Sayın Sabuncu'nun belirttiği gibi burada yapılan şey bir vatan savunmasıdır. Bizim hepimizin bu vatan savunmasında sonuçlarına da katlanmak suretiyle o PKK'nın kazdığı hendeklerin PKK tarafında değil, Türkiye tarafında olmamızdır. Bugün buradan da ilan ediyorum. Bütün mesleki grupların da vereceği en önemli sınav önümüzdeki süreçte hendeğin hangi tarafında durduklarını ispat etme sınavıdır. Onları da bu anlamda buradan sizin sayenizde, vesilenizle göreve çağırıyorum. Bu vatan savunmasına sahip çıktıklarını açık olarak beyan etsinler. Bunu bir görev olarak üstlerine yüklüyorum. Aksi takdirde kendileri de bu durumdan sorumluluk taşıyacaklardır.
Bir şey ilave edebilir miyim ben burada?
Buyurun.
Şimdi hep barışın muhasebesini yapıyoruz diye Sayın Yahya Arıkan her yerde bunu ifade ediyor. Şimdi bir devlet hiçbir zaman bir terör örgütüyle pazarlık yapmaz. Masaya oturmaz. Yani böyle bir barış olmaz. Böyle bir barış muhasebesi de olmaz. Dolayısıyla biz vatanın muhasebesini yapıyoruz. Sonuna kadar da vatan savunması noktasında bu muhasebeyi yapacağız. Çanakkale Savaşı'nda Galatasaray Lisesi'nin son sınıfı öğrencileri hepsi ölüme gittiler. Onlar hiçbir muhasebe yapmadı. Sadece vatanın muhasebesini yaptılar. Dolayısıyla bütün arkadaşları, özellikle oda yöneticisi arkadaşlarımızı bu konuda vatan konusunda, vatan savunması konusunda duyarlı olmaya çağırıyorum.
Şimdi söyleyeyim, evet, şudur.
Teşekkür ediyorum. Sizin ilave yapacak bir şey var mı Yeşilyurt?
Biz barıştan bahsediliyorsa Sevr barışının değil, yani Türkiye'yi bölen Sevr barışının değil, Lozan barışının muhasebesini tutmaktan yanayız. Lozan barışının muhasebesini tutacağız. İkincisi, bu işlerin bu hale gelmesinde siyasi iktidarlar da sorumlu olduğu gibi PKK'nın da oralara o çözüm süreci şu bu derken silah yığmasına neden olmuştur. Kısaca hemen toparlayarak söyleyeyim. Komşularımızla barış, komşuda barış, komşularımızla barış yapacağız. Suriye politikamızı değiştireceğiz. Irak'la, Suriye ile dost olacağız. İran'la dost olacağız. Oralara bizim sınırlarımızdan terörist geçmesine izin vermeyeceğiz.
Yani şu an anayasa